Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz sizce? Kalemlerimi kalem arkadaşlar kalem kutumu ve kalemlerimi düzeltiyorum.
Hmm.
Nasıl? Bak çok tatlı bir tane kalemimiz var şöyle.
Ben de göstermek istiyorum.
Tam arkadaşlar da videoda yok ama Ada da gösterecek şöyle. Minicik bir tane şeyimiz var.
Sıra sıra olur mu?
Tamam, ay, ay ben göstermeyeceğiz de ben kalem kutumu, kalemlerimi açacağım. Kalem kutumu koyacaklarımı koyacağım. Koymayacaklarımı da kalemliğime koyacağım. Yarın resim dersi var, ona göre hazırlayacağım. O yüzden hazırlamak istedim arkadaşlar.
Tamam. İlk önce keçeli kalemlerden mi başlasak?
Hayır, ilk önce kurşun, kurşun kalemlerimi açacağız arkadaşlar.
Ben sana vermek istiyorum. Ben sana vermek istiyorum.
Tamam, ver kalem. Kurşun kalemlerden ver, aç.
Ee, şu kırmızı.
Böyle kırmızılardan arkadaşlar şöyle göstereyim. Kırmızılardan. Sonra şey yapıyorum.
Kara.
Sizi seviyorum arkadaşlar. Lütfen ab- abone olun. Şöyle açtım ucunu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tamam. Açtım.
Tamam. Bir kırmızı kalem daha.
Tamam, bir saniye. Bu tatlı kalem.
Hayır ya. Kırmızı kalem.
Kırmızı kalem. Bu, tamam. Dur bir saniye. Bunu arkaya koyuyoruz arkadaşlar. Boya kalemlerini oraya. Bu da şey öne koyacağız. Normal kırmızı kalem olarak.
Hı hı. Tabii ki de.
Aa, uç, şey gitti.
Ne?
İç, uç içinde kaldı ucu.
Tamam, bunu o zaman şey yapalım. Bilmem.
Allah battı her yer, battı battı.
Bir durduralım mı temizlemek için?
Yok, durdurmuyor. <laughs> Ay battı arkadaşlar. Tamam, durduralım arkadaşlar, biz temizleyip gelelim. Arkadaşlar başlattım. Dur şeyi yapıp geldik. Şey neredeydi? Ha, şu kırmızı kalemde ucu gitti arkadaşlar.
Hı.
Sinir oluyorum ucu gittiğinde, neden bilmiyorum. Ha, kalem tıraşı da gösterelim bu arada. Kalem tıraşı da şöyle.
Ben boşaltıp da gelebilirim bazenleri.
Biraz uzun bir video olacak gibi geliyor. on beş dakika falan olur.
Evet.
Herhalde, bilmiyorum.
Şimdiden iki dakika olmuş. Arkaya koyacaklardan hazır keçeli kalemler de var.
Şöyle tamam.
Vereyim mi? Şimdiden.
Tamam, koydum. Kalem tıraşımız burada.
Al bakalım.
Tamam. Boya kalemlerden arkadaşlar. Şöyle boya kalemleri. Bu si-, kamerada siyah gibi duruyor ama siyah değil. Koyu yeşil arkadaşlar. Gerçekten siyah gibi duruyor. Şöyle göstereyim. Ama koyu yeşil. Anlayanlar koyu yeşil anlamıştır zaten. Seviyorum. Açtım. Şöyle. Arkaya koyuyorum bunu da. Kalem kutuluğumu da göstereyim burayı da ben size.
Tamam.
Kalem kutuluğum böyle. Biraz kirli, biraz kirli.
Tamam, bir kırmızı kalem daha.
Bir kırmızı kalem daha, bu senin olsun.
Teşekkürler.
Şimdi ay, sev-, sevmediklerimi arkadaşlar adaya vereceğim.
Tamam, e, bir keçeli kalem ister misin?
Kurşun kalemleri bitirelim de ilk önce.
Tamam.
Minnak bir kalem.
Şu kalemi kullanırım herhalde ya. Şöyle minnak ama kullanırım ben bunu ya. Kullanırım. Şunu kalem kutumu koyuyorum. Yedek kalem olsun. Biterse. Şöyle.
Bazılarının uçları fazla var. O yüzden yapmana gerek yok yani.
Tamam.
Mesela bu uçlardan birisi.
Biraz
Bu da lacivert.
lacivert arkadaşlar bu da. Biraz rüzgar var şöyle.
Birazdan sana glitterlı bir şeyler vereceğim.
Ver.
Glitter.
Evet arkadaşlar şunlar çok güzel. Hatta ben bunlarla başlamıştım.
Evet, hem bunları bana vermiş.
Çok güzel gözükmüyor ama. Metalik renk bunlar. Bunların tanesi on T L arkadaşlar. yirmi liraya aldım ikisini. Bayram paramla almıştım ben bunları. <laughs> Ben duruyor. Seviyorum ama bunları kullanıyorum. Öyle koyuyorum ben bunları. Kalem kutumda seviyorum.
Maviyle devam edelim.
Ama aslında bir tanesini mi alalım? Yok ikisini alalım ya boş.
Maviyle devam edelim.
Boya kalemlerden mavi. En sevdiğim mavi de bu. Boya kalemlerinden seviyorum ben bu maviyi. Ay dolabımı çok beğendim ben. Dolabımı, arkadaki dolap. Üf, al şunu.
Aldım şunu. Ay.
Dolabım arkamda, arkamdaki dolap benim dolabım. Seviyorum. Güzel. Kıyafet.
Tamam, veriyorum. Al.
Bu da yeşil arkadaşlar. Kameradan yeşil olarak gözüküyor. Yani çünkü yeşil. <laughs> Olması gereken, gereken de o zaten. dört dakika oldu. Hadi biraz. Ya.
Hı.
Ucu alır mısın şunu? O da oraya benim masama koyma.
Tamam, sonra alacağım. Hadi hadi. Bu arada arkadaşlar küçücük şöyle var.
Arkadaşlar ada şunu boşaltıp gelsin şöyle doldu.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar geldik. Şöyle çok tatlı kalem, tükenmez kalemlerimiz var.
Al bakalım.
Geldik. Şöyle tertemiz yapmışım da sağ olsun. İlk defa ya şu perdeyi arkamdan alır mısınız?
Gel.
Oha yüzünü gösterdi o da oha.
Bir şey olmaz bir, bir tanesinden.
Böyle arkadaşlar. Abi niye gözükmek istemiyorsun onu söyler misin?
İstemiyorum da ondan.
<laughs>
Tamam kusa, ben sana vermek istiyorum. İlk önce bu değil.
Bunu alalım arkadaşlar. Bu siyah. Evet siyah bakın. Ya şu perdeyi arkamdan alır mısınız?
Kusa alamam.
Aa şöyle it işte.
Hı. Hı, hı.
Açtım arkadaşlar bunu şöyle göstereyim.
Dın dın dın.
Tamam bunu da arkaya koyuyorum düzenli bir şekilde. Okulda açmakla uğraşmayın.
Tamam dur dur. Sarı.
Sarıyı veriyoruz arkadaşlar şöyle.
Güneş sarısı. Kulağımın orayı sinek ısırmış ya.
Şöyle açtım. Sarı çok kolay açıldı. Hemen hemen hızlı ol ver. Hadi düşünme önüne önüne geleni ver işte arkadaşlar.
Tamam tamam tamam.
Şöyle arkadaşlar.
Kırmızı kalem.
Kırmızı kalem. Bunu ben şey kalemliğime koyacağım. Kalemliğimi şöyle çıkartayım.
Unicorn'u ben kullanmak istiyorum.
Unicorn. Ha, unicornlu değil. Unicornlu değil. Unicornluya keçeliler gelecek. Kullanmadığım keçeliler gelecek. Buna koyayım çünkü kırmızı kalemim var.
Kullanmadığım bir tane keçeli kalemi bana verebilirsin istiyorsan.
Tamam. Şöyle. Ha, yanlışlıkla şey içi. Şöyle arkadaşlar oldu. Ben bunun önünü böyle yapıştırdım. Aslında böyle de var, böyle de var. Ben böyle kullanıyorum. Yapıştır, yapıştırmalarla yapıştırdım bunu böyle. Güzel oldu ama hayvanlı. Böyle.
Evet, şimdi sana bir siyah veriyorum.
Tamam. Gene mi siyah?
Bunları ayağına giysen o betona.
Arkadaşlar başlattık. Babaannem adaya bir şey söyledi de patiklerini giy ayağa, ayağa giyer misin ayağına diye. Ben de şey durdurdum ya videoyu. Zaten o öyle geçirmek istemiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi e,
Turuncu var. Turuncu ben buraya koyacağım çünkü bir tane daha turuncu var.
evet bir tane daha kahverengi.
Kahverengi bu. Bu koyu, bu açık kahverengi ama şöyle. Bu biraz gözüküyor. Açık kahverengi. Kalem kutuma koyuyorum bunu da.
Bir küçük kalem.
Bunu da kullanırım ama bunu kalemliğime koyayım ben.
Gözükmüyor kalemlik artık, bakar mısınız?
Şöyle, şöyle arkadaşlar kalem kutumu gösteriyor.
Şöyle bir küçük kalem daha.
Küçük kalem. Al senin olsun.
İstemiyorum.
Sen de. Bir sürü kalemim var. Ama hepsi küçük. Adı benim çantamın şey orta kısmında şu orta, evet orada şey var. E, kalem var en dibinde. Kalem ki ama kurşun kalem var. Cetvel varsa oradadır.
Şundan mı bahsettin?
Evet, bundan bahsettim. Bu kurşun kalem arkadaşlar. Onu orada unuttum. Almaya da üşeniyorum. <laughs>
Hadi.
Şöyle.
At gitsin arkaya.
Arkadaşlar oha çok açıldı baksana.
Hadi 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 sekiz dakika oldu hadi.
Aa, batır.
Küçük bir kırmızı kalem.
Hayır ben bunu
Şu civarda bir şey.
tamam bunu çöpe atalım. Bu senin olsun tamam mı? Hayır da senin olsun.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Tamam hadi çöpe atalım bunu. Çöpe atılacaklar burada.
Hı hı.
Şunu.
Şimdi sana keçeli kalemleri mi vereyim?
Bunları sen atarsın değil mi?
Hı hı. Keçeli kalemleri mi vereyim?
Yok kurşun kalem bittiyse, bittiyse ver.
He.
Allah'ım yarabbim. Allah. Ya şunu çek ada ya. Şöyle.
Sinirim bozuldu. Bunu da arkadaşlar şey koyuyorum. Kalemliğime koydum.
Hı hı. Şimdi ee, ne kaldı başka?
Tamam hayır ben vereceğim ada ben alacağım artık artık. Üf, ne kaldı başka diyor. Pembeyi de koyuyoruz arkadaşlar arkaya. Arkadaşlar şurada tükenmez kalemler var. Burada minik minik hemen toplayayım ver onu. Heh, minik.
Şurada da var.
Tamam ver. Şöyle minik minik tükenmez kalemleri var.
İp ince.
İp. Adanın kalemi bozuldu. İçinden bunları çıktı. Ben bunları tükenmez kalemleri kullanıyorum. O zaman ben bunu kalem kutuma koyuyorum.
Evet, sana e, uçlu kalemler veriyorum.
Ben uçlu kalemlerden bunu seviyorum arkadaşlar. Bunu bana babamın arkadaşı hediye etti. Kırtasiyeci bir de benim çantam var. Onu okul çantamda. Onu da onu da şey hediye olarak gönderdi. Uç, uçlu kalemimi ben uç koyuyorum.
Hazır mısın?
Hazırım. Ve en sevdiğim uçlu kalem arkadaşlar. Bunu seviyorum. Ucu var bunun. Ama uç var mı? Ucu, uç var mı?
Var.
Ha tamam. Ucunu da var. Ucu da var. Arkadaşlar sıfır yedi kullanıyorum.
sıfır yedi.
En uygun şey.
Ve avokadolu.
Bu uçlu kalemi almayacağım. Hatta iki tane uçlu kalem almayacağım. Ben bir tane zaten şeyim var. Şunu alacağım arkadaşlar. Adı alır mısın yerden? Sadece kalem kutuma bunu alacağım.
Alırım.
Şu ikisini de kalemlere koyacağım.
Al bakalım.
Şu ikisini kalemlere koyacağım arkadaşlar. Pıtıs. Koydum.
Şimdi sana keçeli kalemler veriyorum.
Ver da ver artık.
Minik boy bir keçeli kalem.
Keçeli kalemleri, keçeli kalemler de arkadaşlar bunun içinde oluyor.
Minnacık. Çok minik.
Oo, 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 elime bat. Minnacık kalemi alıyorum ben. Buraya. Kalem kutuma alıyorum.
Pembe bir fosforlu.
Pembe minik var. Onu almayacağım.
Şu şekilde var.
Bunu alayım mı arkadaşlar sizce?
Al bence. Keçeli kalem lazım olur sonuçta.
Tamam alıyorum.
Bu.
Hatta ben şu ikisini mi? Üç. Almayacağım ben bunu. Bunu almayacağım. Bunu alacağım. Mavi alacağım. Zaten pembeye benzer her renk bir şey.
Şu.
Keçeli kalem.
Herkeste vardır.
O sarı bana alacağım. Çok tatlı. Ay, bunu da arkadaşım hediye etti bana.
Evet arkadaşlar, şöyle setler.
Zeynep. Eski anneannemin evi. Anneannemin evinde yaşarken eski arkadaşımın seti. Set bu arkadaşlar. Bunu da Simge yengem aldı bunu benim. Hediye olarak bu seti. Teşekkür ediyorum ona da. Ay ben bunun içine koyuyorum.
Ama sen bence.
Ama benim arkadaşlar, benim bunları almam lazım. Neyse ben bunların bazılarını alacağım. Şu iki fosforluyu alacağım arkadaşlar.
Tamam.
Keçeli kalem olarak.
Bu.
Şunları bırakıyorum. Şöyle.
Peki bu.
Bunu alayım mı acaba? Bu bitti ama.
Bence fikrini değiştir çünkü çok güzel bir şey var burada.
Bu bitmemiş pardon. Şunu da şuraya koyuyorum.
Şöyle. Simsim.
Simli kalem bitti arkadaşlar. Bunu da koyuyorum. Çöpler buraya.
Bitti mi?
Evet bitti.
Şurada boşluk. Şurada boşluk var. Bitti. Şurada gördüğün gibi bitti arkadaşlar.
Tamam. E, şu şekilde bir küçük oyuncağımız var.
Oyuncak var. Bu ne işe yarıyor burada yani?
Hiç silgi yok sende.
Şurada kalem.
Ben sana bir silgi vereyim.
Şurada küçük silgiler. Ay, ben bunları görmedim arkadaşlar. Uzatıyorum. Baksanıza minnacık silgi.
Yok.
Minyonlu silgi. Bir de üzümlü sil silgi.
Mavi bir silgi al.
Ama biraz şey olmuş.
Ben sana büyük veriyorum. Al al.
Bunu alayım arkadaşlar. Faber-Castell'i alayım.
Onun kağıdını da al.
Bunu kağıdı almayayım çöp.
Tamam.
Şunlar çöp.
Her zaman kullandığın şeyi al.
Kalem tıraşımı alıyorum.
Kalpli kalem tıraşını al.
Kalpli tıraşımı yedek olarak alıyorum arkadaşlar. Şöyle bunu da göstereyim. Evet.
Küçük silgilerini gösterdim.
Küçük silgilerimi de alıyorum. Almayayım.
Evet arkadaşlar.
Ya da alayım. Al. Hayır. Ne biliyorsun? Gelmeyin. Dur bir saniye. Hadi şöyle.
Hı hı. Şunları çöpe yiyorum.
Çöpleri atar mısın?
Bu benim olsun.
Al senin olsun.
Hatta kağıtta deneme yapabilir miyim şurada?
Dene yap.
Bir dakika ya, bunu da.
Arkadaşlar kalem kutum böyle. Yaptım. İçin, içleri böyle. Önü de böyle. Var yani şöyle içindeki. Tamam, ben bunları yarına hazırlamış olayım. Oldum arkadaşlar. Görüşürüz. Ben şunları diğer bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Allah.
İyi eğlenceler ve iyi tatiller.